Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
D P güzel, D P gel lan.
Roblox'ta Roblox'ta ne oynasam?
Ya Allah hoca. Ben D P'yi aldım. D P'yi al, D P'yi.
Arkadaşlar şuradan bir
D P'yi almayın he.
bir dakika, iki dakika bildirimlere bakmam lazım.
Gidiyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Nasıl?
Hadi ses çıkarmadan şey yapsana.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us oynayacağım.
Senin gibi botlarla biz oynamıyoruz da kardeş.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle güzel bir kostüm ayarlayayım kendime.
Kanka.
Şu moru seviyorum ben.
Üç numara bir şey söyleyeyim mi?
Şapka tamam. Tamam arkadaşlar.
Senin gibi botlarla biz oynamayız kardeş.
Mustafa oynuyor.
Arkadaşlar oyuna başladık. Katil değilim. Ben şuradaki görevime gitmem.
Oyun kötü.
Hadi. Tam ortada.
Kanka botlar geldi size.
Hadi bakalım.
Şu bot değil.
Crewmate oldu.
Şu da değil. Şu bot olabilir.
Yarısı.
Bu da bot değil.
Roblox Among Us oynuyoruz.
Bu da değil. Bu.
Bakalım ne olacak.
Şu ikisi bot olabilir.
on sekiz olamaz mı?
on sekiz.
Hemen soru işareti koyacağım şuraya bir.
Ben yapma.
Gönder.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Hemen yazalım şöyle İngilizce var. Hmm, kim diye.
Rütbeli adamı nasıl öldürdün? Değil mi?
Kim diye yazalım şöyle.
Aa, P U B G mi oynuyor?
Skip veriyorum ben. Arkadaşlar ben spikerdim. Bilmiyorum, kimse bir şey yazmadı. Şimdi mi yazılır ya?
Burada da var.
Yani bu şimdi yazılır diyeceğim de ne yazdı lan bu? Imposter.
İnternet düşman.
Lavziyer kim lan? Burada lavzi diye bir şey yok. Diye bir şey yok. Bir taklitçi bulundu. Yaşasın.
Ama yapmıyoruz.
Hadi bakalım. Gidelim şimdi.
Bak şimdi.
Şu yukarı gidelim. Arkadaşlar şu yukarı gidelim. Şu anlık şüpheliyim, kimse yok.
Fatih tekrar mı video çekiyorsun?
Şu anda bu beyaz beni öldürmez inşallah.
Hayır.
Katil değildir yani.
Ses bombası gerekiyor bir şey yarıyor mu?
Hadi bakalım ilerleyelim.
Ne biliyor musun? Bak ben
Hemen şu kameralardan hadi.
bombası atıyorum adamın hepsini görüyor.
Al işte. Tahmin ettim zaten ben beyaz. Herhalde yani tahmin ederler. Neyse de arkadaşlar ben kesiyorum.
Mustafa yapma ya.
Bir dahaki elde geri geliriz. Arkadaşlar katil bunu gördüğünüz gibi kazandık. Şimdi bir sonraki tura geçiyorum hemen. Bir gidelim şuradan, kostümü seçemedim ben. E, şu muydu benimki? Evet benimki buydu. Ben şu tarzı çok seviyorum ya. Arkadaşlar ben bu tarzı çok seviyorum. Bazı kelimeleri tekrar ediyorum evet ama biraz sessiz, sesim az geldiği için yani, yoksa tekrar edilecek bir durum yok. Bu seferlik farklı bir şey deneyeceğim. Video çekiyorum diye. Şöyle güzel oldu sanki. Bir de şunu çekersek ay böyle kötü oldu ya. Böyle oynayacağım bu seferlik arkadaşlar. üç saniye kaldı başlamasına oyunun. Şu diğer oyuna girmeyeyim de yanlışlıkla. Hadi bakalım ne olacağız? Imposter gelsin. Sahtekar. Arkadaşlar herkesi sahtekar. Biz de sahtekar edeceğiz. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya bir adam girdi. Ben çıkayım hemen. Şöyle sabotaj yapabiliyor mu şu anda bu arada? Oğlum internet biraz gitti arkadaşlar. Özür dilerim. İnternet biraz kasıyor. Gördüğünüz gibi bizim arkadaşlar internet birazcık kasıyor da özür dilerim. İki katil yan yana, yan yana dağılışıyoruz. Bazı kelimeleri dediğim gibi e, şey için tekrar ediyorum. Sessiz olduğum için. Ama şöyle bir soru işareti atalım. Bir de what yazalım. What. Bir de what arkadaşlar hemen soru işareti koyalım ve what yazalım. Yani tekrar etmem biraz garip geliyor olabilir ama sesim videodan videodan az çıkıyor. O yüzden tekrar ediyorum sesli bir şekilde. Skip vereceğim. Skip yazayım şuraya da. Skip.
Skip. Benim olduğumu buldular galiba. Ben oh. Oh, kimse atılmadı. Diğerine de iki oy geldi çünkü. Sarılı mıydı neydi? Neyse hadi bakalım sabotaj yapalım. Birazdan kafeteryanın kapılarını kapatalım şöyle. İki katil yan yana dolaşıyoruz arkadaşlar. Bu maçı kazanacağım. Yani öyle düşüncelerdeyim. Kazanacağım gibi kazanacağım diye düşünüyorum. Şu etrafta dolaşıyorum. Şu görev yapıyormuş gibi davranayım. Hemen şöyle şurada. Şurada kimse. Hemen şöyle kaç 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 kaç. What? What? Dur. Ee, green. Green. Yeşil. Bir dakika. Kim? Yazan kim? Siyah. Siyah. Ben de severim. Ya oğlum. Arkadaşlar saçma sapan bir oyun geçiriyorum. Takım arkadaşım bana oy atıyor. Arkadaşlar bir tur daha oynayamayacağız. Videomuz burada bitti. Hadi görüşürüz.